Eşi canım kocacım diyerek başlayan bir mektup yazıyor ama bu bir veda mektubu. Eşi çocuğuyla beraber evi terk ediyor. Çocuğumu istiyorum diyen bir baba ve eşine de neredesin sorusunu soran bir koca var.
yirmi beş günden beri ne kızımın sesini duyuyorum ne onun sesini. İstanbul'da duydum. Komşusu dedi. Komşum dedi. Murat Kıyak'la birlikte kaçtı dedi. Eminim dedi. Resimlerini attı bana. Biz de araştırdık, açtık. Gerçekten de onunla kaçmış. Yani beni sevmemiş yani açıkça.
Kaç yıllık evlisiniz Ramazan?
Altı.
Bir çocuğunuz var.
Evet.
Çocuk kaç yaşında?
dört yaşında. Hep çocukla ilgi göstermiyor. Telefon zaten elinde hiç düşmüyordu bu zamana kadar. Çocuğumu sokakta buldum ben işten geldiği zaman. Kaçmadan önce. Sofrada çocuğa bağırdı. Çocuk bağırdı, affedersin artına işedi yani.
Komşulardan e, biri telefon hattındaymış.
Ben bu bayanı çok iyi tanıyorum. O kadar erkeklerle haşır neşirdi ki telefon elinden düşmezdi. Bana bile derdi ki beni erken kaldır. Saat sekizde başlıyordu, telefonu eline alıyor, erkeklerle görüntülü konuşmaya. Çocuk da izliyordu bununla beraber. Yemin ediyorum gözümde şahitim, ben bunu baş edemedim.
Bak.
Yoldan çıkmış çıkmış. Çocuk açlıktan dışkısını yiyor ya evin içinde, bakmıyor çocuğa.
Bak işte.
Bu çocuk ne yapıyor dedim, neden bakmıyorsun? Bir şey olmaz diyor. Çocuk aç, susuz. Ekmeği alıyor, kuru ekmeği gevişliyor yerde, ekmeği yiyor. Ekmeği döküyor, onun çocuğu dövüyor.
Bu iddialarda bulunduğunuz anne bu çocuğu aldı, belki de hiç tanımadığı yabancı bir adamın yanına götürdü. Ve biraz önce söylediğiniz çok acı bir şey. Yani başka biriyle uygunsuz bir görüşme yapıyor. O görüşmelerde çocuğun şahit olduğu şeyler var diyorsunuz. Ben öncelikli Fatma Nur Durgun'u, dört yaşındaki kızımızın nerede olduğunu gören, tanıyan, bilenler lütfen ihbarda bulunsunlar. Asıl amacımız e, Fatma Nur'un bulunması, sağlıklı bir ortamda olması. Ramazan Durgun'un eşi yirmi altı Mart tarihinde altı yaşındaki çocuğu alarak evi terk etti. Çiftimiz Ordu'da yaşıyorlar, hayatlarını orada sürdürüyorlar. Sabah her, e, her zamanki gibi ben işe gittim ama akşam döndüğümde eşimi bulamadım. Komşularımın yardımıyla e, aslında sosyal medyadaki Murat Kıyak ismine ulaştım dedi. Murat Kıyak'ın yakınları da canlı yayına bağlandı. Dursun Durgun'un kendisini bekar olarak tanıttığını, e, oğullarıyla evlenecek bir gelin adayı olarak gördüklerini, çocuğu olduğunu ve evli olduğunu bilmediklerini söylediler. Şimdi e, Dursun Durgun'la ilgili asıl en önemli konu e, kız çocuğunun e, bir anne olarak onunla ilgilenmediği, sorumluluklarını yerine getirmediği, çocuğun mağduriyet yaşadığı, çocuğun beslenmesinin olmadığı, hatta çok e, kaba e, deyimle çocuk neredeyse kendi dışkısını yiyip o kadar ilgisiz e, bırakıldığı ve çocuğun görmemesi gereken, şahit olmaması gereken e, annenin yapmış olduğu görüşmelerdeki görüntülere şahit olduğunu söylediler. Çocuğumuz altı yaşında, Fatma Nur Durgun'u arıyoruz. Bizim önceliğimiz bu. Caner bu konuda Ordu Fatsa'da e, dün ya, yayına bağlanan komşu e, şu anda canlı yayında olacak. Kızı da burada olacak. Mikrofonları onlara uzatacağız. Caner, sendeyiz.
Evet Esra Hanım, şu anda Ordu'dayız. Olayların en yakın şahidi Emriye Hanım ve kızı Melisa yayınımızda olacak. Dursun Hanım'ın altı yaşındaki kızlarına nasıl işkence yaptığını, nasıl şiddet gösterdiğini Emriye Hanım birazdan anlatacak Esra Hanım. Biz dinledik, gerçekten e, çok duygulandık. E, siz de anlatacaklarını duyduğunuzda gerçekten inanamayacaksınız Esra Hanım.
Hoş geldiniz canlı yayına. Yayına katıldığınız için teşekkür ediyorum. Kaç yıllık komşusunuz? Oradan başlayalım.
Hoş bulduk Esra Hanım.
Şahit olduklarınız nelerdir? Siz aklınıza gelen her şeyi anlatın.
Biz
Biz burada dinleyeceğiz.
alt biz altı senelik komşuyuz Esra Hanım.
Hı hı.
Ee, altı senedir tanıyorum ben bu şahsı ve altı sene içerisinde hep sanki bir evin içinde yaşar gibicesine o derece takılıyorduk arkadaşçasına.
Hı hı. Hı hı.
Birçok şeyine şahidim. Nasıl anlatayım size? Ya baştan çocukla hiç ilgisi yok. Ev pislik içinde.
Hı hı. Hı hı.
Evin her yeri örümcek sarmış. Benim kızım diyor ki sen evi niye temizlemiyorsun? Bu ev diyor örümcek atmış. Onlar misafir diyor. Misafir geldiler diyor. Ya aklı dengesi yerinde mi desem, aklı dengesi de yerinde şey gibi, nasıl diyeyim sana? Diyor çocuğu tep şey yapıyor, üstüne işedin diye çocuğu dövüyor. Ayağıyla tekmeliyor, saçını çekiyor. Seni diyor öldüreceğim diyor. Seni diyor döveceğim diyor. Seni boğacağım, yastık bastıracağım sana diyor.
Hı hı.
Çocuğa bir şey yedirmiyor. Bir çorba yapıp vermiyor.
Hı hı.
Çocuk sürekli soğuktan, ev soğuk, soba yakmıyor. Kendi yatağın içine giriyor. E çocuk da bana diyor ki üşüyorum, üşüyorum diyor. Ben de ona kızıyorum. Bu sobayı neden yakmıyorsun? Çocuk üşüyor. Bir şey olmaz, alışır diyor. Ondan sonra nasıl diyeyim sana? Çocuk tuvalete gitmek istiyor. Anne tuvaletim geldi diyor. Işığı yak diyor. Tuvaletin ışığını kalkıp yakmıyor adamla konuşmak için. Kendin git yak diyor çocuğa. Çocuk yetişemiyor. Tabure çıkarıyor. Taburenin üstüne çıkıyor.
Hı hı.
Düşüyor. Açamayınca, boyu yetmeyince çocuk düşüyor, ağlıyor. Bu sefer kalkıyor çocuğa bir bağırıyor o şeyle, çocuğun ağlama sesiyle. Öldüreyim mi kız seni, döveyim mi kız seni? Saçını çekiyor, başlıyor yine ayağıyla tekmelemeye. Çocuk zaten zayıf, cılız. Bir yaşında çocuk gibi, dört yaşında çocuk gibi değil. Konuşması zaten çok anlatamıyor çocuk, böyle bazı şeyleri söyleyemiyor. Gelişimi çok yavaş. Ya çocuğun zayıflıktan kemikleri sayılıyor. Sürekli erkeklerle konuşuyor. Bir günü erkeksiz geçmiyor.
Esra abla.
Her gün erkekler, her gün erkekler.
Farklı farklı erkekler.
Farklı farklı.
Peki.
Birçok birçok erkekten ayırdım bunu. Ben onun yanından evime çıkıyorum. Ardımdan yine arıyor adamları, yine buluyor, yine konuşuyor. Bulduğu adamlar da sağlam adam değil ki. Hepsi hapishane kaçağı, hapisten çıkmış. Bir sürü suç makinesi olan insanlar.
Siz en son bir görüntülü, şimdi Ramazan böyle bir iddiada bulundu komşum.
Ya laf dinlemiyor, laftan anlamıyor.
Bana bunu günler sonra söyledi ama e, bir adamla görüntülü konuşurken yakalamış, uygunsuz bir halde yakalamış. Hatta böyle bir şey yapamazsın diye siz tokat atmışsınız, doğru mu?
Evet, evet Esra Hanım, birebir gözümle şahit oldum. Kendi değil çocuğa da izletiyor. Ben ondan en çok sinirlendim zaten. Çocuk, çocuk da bakınca ben hep delirdim orada. Sen böyle şeylere kalkışıyorsun dedi. Benim eşim yok.
Çocuk hem hiçbir öz bakımıyla ilgilenmiyor, e, sağlıksız bir ortamda ama diğer tarafta altı yaşındaki bir çocuğun görmemesi gereken artı on sekiz yaş tüm görüntülere şahit olmuş.
dört yaşında.
Annesi bu görüşmeleri yanında yapıyor, bu videoları izliyor. Çocuk o e, tüm pornografik diyeyim aslında e, videoları e, görerek büyümüş bir çocuk olduğunu söylüyorsunuz.
Evet, evet Esra Hanım.
Siz en son çareyi, o en son uygunsuz görüntüyü izledikten sonra yani hani ona tokat atarak mı senin onun doğru yolu e, bulmasını ya da düzelmesini istediniz?
E, hayır Esra Hanım, ben başından beri söyledim buna. İlk yakaladığımda söyledim, yapma böyle şeyler dedim. Bak çocuğum var dedim. Eşin çalışıyor dedim, eve bakıyor dedim. Neden yapıyorsun böyle, böyle şeylere diyorum. Ben kocamı sevmiyorum diyor. Beni diyor yönetsin diyor. Beni diyor dövsün diyor. Beni dövmüyor diyor. Bir kenarda oturuyor diyor öyle diye.
Bu
Koyundan bir farkı yok diyor. Böyle koca mı olur diyor.
peki e, bu en son kaçtığı Murat Kıyak'la ilgili neler biliyorsunuz? Bu kaçışı planlamış mıydı?
Esra Hanım. Evet planladılar. Bu çocuk e, yurt dışındaydı. Abisiyle beraber çalışıyordu.
Evet.
Abisiyle beraber çalışırken bu çocuk e, bu bunlar birbirlerini buldular.
Hı hı.
Ondan sonra bulduktan sonra bu çocuk orada e, işçilerin başında sözde patronluk yapıyormuş. Bunu öyle kandırmış.
Hı hı.
Öyle bir şey de yok, yalan. Ondan sonra adam bunu işten atmış, işten çıkarmış patronu. Sen bayanla konuşuyorsun da işçilerle ilgilenmiyorsun diye. Sonra bunlar birbirleriyle böyle bayağı bir ilerlettiler muhabbeti. Ben de tabii ki hep görüyorum, yanımda yapıyor sürekli. Yanımda yaptığı için bir yandan da o, o çocuğa da kızıyorum.
Siz tepki gösteriyorsunuz.
Diyorum ki bak bu be, sen bekarsın, bu evli.
Buna rağmen devam ediyor. Ben orayı anlamak istiyorum. Siz şimdi kızıyorsunuz.
Devam ediyor.
Sizin yanınızda gayet rahat mı hareket ediyor?
Benim yanımda hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor. Hiçbir şey olmamış.
Ama komşu tepki gösteriyor ona.
Kızıyor yani. Böyle bir şey yapamazsın, arkadaşlığımı bitiririm neyse.
Esra Hanım.
Hı. Evet, dinliyoruz.
Anlamıyorum. Esra Hanım, ben tepki veriyorum ama tamam diyor, yapmayacağım diyor, yine yapıyor. Dinlemiyor beni. Ben diyor bu seferki farklı diyor, öbürlerinden farklı diyor. Ben bunu çok seviyorum diyor. İkisi de birbirine aynı şeyi söylüyor. O çocuk da söylüyor bana. Ben diyor bu ben diyor duygu, adını bize Duygu olarak söyledi. Dursun olarak bilmiyordum ben. Ben diyor Duygu'yu diyor çok seviyorum diyor. Ben çocuğa da dedim, sen dedim bekarsın, ailen bu, bu bayanı dedim nasıl kabullenecek, nasıl kabul edecek, çocuklu dedim. Sen hiç evlenmemişsin dedim, çevrenden tepki göreceksin. Umurumda değil diye, benim diye gözüm dönmüş diye ben alacağım bunu diyor. Kaçıracağım diyor.
Ki ismini de...
Her şeyi planladılar zaten. Ço- Çocuk zaten Samsun dedi ki kaçışı, kaçışı nasıl planladılar?
Kaçışı nasıl planladılar?
Bu çocuk Türkiye'ye geldi. Türkiye'ye geldikten sonra e, annesinin evine yerleşti çocuk.
Hı hı.
Oradan da biraz konuştular. Plan yaptılar. Ondan sonra şey dedi çocuk. Ben dedi seni almaya gelmeyeceğim. Sen benim ayağıma geleceksin dedi. Taksiyi dedi çağıracaksın dedi.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra taksiye bineceksin dedi. Samsun'a geleceksin dedi. Kız da dedi ki sen niye beni almaya gelmiyorsun? Ben gelirsem dedi kameralardan bizi bulurlar dedi.
Hı hı.
Seni dedi eğer bulurlarsa seni dedi taksinin içinde tek görsünler dedi. Beni yanında görmesinler dedi. O yüzden dedi problem çıkar dedi.
Hı hı.
O da taksiyi çağırdı sabah saat sekiz dokuz civarlarında. Valizi zaten iki hafta önceden hazırladı bu.
Hı hı. Hı.
Çocuğu da aldı. Bindiler arabaya, gittiler Samsun'a. Ben bunu aradım. Saat bire geliyordu. Ne yaptın dedim. Biz dedi Samsun'a indik dedi. Bilet alıyoruz dedi. İstanbul'a gideceğiz dedi.
Hı hı.
Ben de dedim ki dön geri dedim. Ondan sonra hat, oradan geri dön dedim. Hata yapıyorsun dedim. Yok dedi. Ben dönmeyeceğim. Ben dedi buraya kadar gelmişim. Buradan sonrasını bırakmam dedi. Ben çok seviyorum bunu diyor. Telefondan ara adamı seviyor. Aşkım diyor. Ona diyor ki hayatım diyor. Ya resmen karı kocalık oynuyorlar birbirleriyle.
Peki,
Emre Hanım şunu da yayından önce konuştuk, hatırlat,
Ramazan Bey'in şiddetine tanıklık etmiş mi hiç?
ha.
hatırlatmak istiyorum. E, Es, Esra Hanım şunu da hatırlatmak istiyorum.
Söyle Caner, sorunu sor.
Yayından önce biz konuşmuştuk. Ee, kızının bazı e, bölgelerini ateşle yaktığı yönde bir şeyler anlatmış.
Evet evet Esra Hanım, o da var.
İddialarınız vardı. Onu da anlatır mısınız?
Şey bak Esra abla.
Çocuğu tuvalete alıştırıyor. Çocuk e, tuvalete alıştırırken çocuk üstüne böyle bir şey yaptın dediğimde bizde diyor adet böyledir diyor.
Evin duvarlarına da bakabilirler.
Çocuğu diyor ilk diyor tuvalete alıştığı zaman bunu yaparlar diyor. Bu saçmalık dedim.
Sizin adetinizi
Böyle bir şey olamaz.
Tüm vücudu yanık içinde dediniz zaten.
Evet. Esra Hanım, çocuğun affedersiniz.
E, sen evin dolaplarına bakın dedin. Niye?
Yani anne anne değil,
Evin duvarlarına bakın dedim ama.
Ha?
annelikten çıkmış çıkmış, anne değil.
Evin duvarlarına.
Evin duvarlarına bakılsın.
Evet.
Ne görülecek evin duvarlarında?
O dediğim gibi çocukla ilgi gösterme dedim ya.
Ha.
Dudak boyası, tükenmez kalem boyası hepsi var orada yani.
Anladım. Yani Ramazancığım, duvardaki çocuğun boyadığı duvarlara kadar çocuğun zaten bedeninde, ruhunda çok ciddi yaralar, çok ciddi çizgiler ve
Ve bu çocuk altı
Onları...
yaşadığı travmalar var.
yaşında değil dört yaşında bu çocuk.
Ve ha dört yaşında, yani bu çocuğun yaşadığı çok daha fazla şey var.
Onu da belirt- belirtelim.
Şimdi siz e, bu kaçışı planladığını, on beş gün önce gideceğini, bu adamla ilişkisini biliyordunuz. Ee, sabah kocası işe gittiğinde bu hemen evden çocukla beraber çıkıp bu kişinin yanına gitti Samsun'a, değil mi?
Evet, adım gibi eminim Esra Hanım, onunla beraber gitti bu.
Neden bunu Ramazan'a söylemediniz karın kaçacak diye?
Çünkü her şeyi bana bana anlatıyordu. Esra Hanım, Esra Hanım, o da saf. Kaç defa söyledim başından beri. Bir adam da karısının az çok huyunu suyunu bilir. Onun yanında da konuşuyordu adamla. Oyunda konuşuyordu, kulakta kulağında. Adamla yanında konuşuyor.
Konuşuyor muydu?
Adamın adını Cansu Din kaydetmiş oraya.
Ne?
He, Cansu Din kaydetmiş.
Evet, konuşuyordu.
Ne konuşuyorlar
Ben
Ramaz
Cansu'yla?
ben konuştuğunu bilmiyorum ama Cansu'nun konuşma ama kız dedi.
Cansu Din kaydetmiş. Oyun oynuyor.
Ee, siz yayında kalın, biraz sonra döneceğim. Acil reklamlara gitmem lazım. Bu arada seyircilerimize seslenelim. Bakın e, dört yaşındaki çocuğumuzla ilgili çok ciddi kaygılarım var. altı yıllık komşusunun e, her şeye tanık olduğunu, tüm e, yaşananları e, anlattığı e, anlar biraz önce ekrana geldi. Bu iddialar bizim için çok önemli. Eğer bir çocuğu annesi korumuyorsa o çocuğu bizim korumamız gerekiyor. Bu yavrumuz Fatma Nur Durgun nerede? Çocuğumuzu arıyoruz. Dursun Durgun, Murat Kıyak beraber aslında yaşıyorlar ve saklanıyorlar. Onları arıyoruz. Ataşehir bölgesinde oturdukları bilgisi geldi. Görenler, tanıyanlar ihbarda bulunsunlar. Dursun'dan